Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle iPad mini 5 vs iPad Air 3 vs atıyoruz arkadaşlar. Karşımdaki rakip mor arkadaşlar. Tanıyorsunuzdur. 600 abonesi var. Çok iyi videolar çekiyor. Uy.
First point for the red team.
Uy. Çok iyi oynuyor. O moru tanıyorsunuzdur. Arkadaşlar iPad mini 5'in ve iPad Air 3'ün özellikleri aynı arkadaşlar. Uy, şaka yapıyorsun. Ne? Oha. Çocuk çok iyi oynuyor arkadaşlar. Biliyorsunuzdur 14 yaşında. Belki bilmeyenler de var. Uy. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Oğlum salsana killeri oğlum. Arkadaşlar iPad Air 3'ün özellikleri ekrandan çıkar arkadaşlar. Oğlum bu ne ya?
Killing spree for the red team.
Oğlum ne oluyor? Oha! Bir bile yapamıyorum. Çok iyi.
Expired!
Sonunda bir aldık ya, sonunda o da pusarak aldık.
Reloading!
Arkadaşlar bu da dostluk maçıdır arkadaşlar. Neredesin kankam? Ne yaptı? Bak yelek gitti. Gel bakayım. Destroyer olduk ya.
Clear!
Nasıl?
Cover me! Dead!
Hadi bakayım. Üçüncü kask var mı bilmiyorum ama alalım. Birazcık sesi yükseltelim. Oğlum la. Yok.
Enemy down!
Ya bu ne la?
Reloading!
Skor 4-9. Gel bakayım. Arkadaşlar kaç gündür video gelmiyor, kusura bakmayın. Bu arada 60 dur.
Bu arada arkadaşlar 66 abone olduk. Çok teşekkür ederim. İnşallah daha yükseliriz arkadaşlar.
Cover me!
Gel bakayım, gel. Dur dur. Ona bir şey diyeceğim. Ona diyeceğim ki kayma var mı? Dur dur. Kanka. Alo mor.
Efendim?
Kanka kayma var mı? Kayma var mı? Kayma.
Ya ben kayma kullanmıyorum ama istersen açabilirsin.
Tamam ben açıyorum kanka. Şimdi görür. Nane yemedin mi sen? Oğlum da. Yemin ederim.
Killing spree for the red team!
Ay. La oğlum la.
Reloading!
Ağzımıza sıçıyor. La.
Expired!
Arkadaşlar iPad Air çok iyi arkadaşlar. iPad mini 5 gibi.
Cover me!
Arkadaşlar bence iPad Air 3'ü almayın ve iPad mini 5'i de almayın. iPad mini 6'yı alın arkadaşlar. İsterseniz iPad Air 3'ü de alabilirsiniz arkadaşlar. Ama bence iPad mini 6'yı bekleyin arkadaşlar.
Reloading!
Ya. Bu ne lan?
Clear!
Hadi bakayım. Oğlum nasıl ölmüyor? Nasıl? Nasıl?
Enemy down!
Şöyle al.
The red team is in the lead.
Ya yemin ederim ya. Bu ne ya? Nasıl vuruyorsun oradan? Nasıl? Onu öğrenmek istiyorum. Kendi ağzıma sıçayım ben, tamam. Kendi ağzıma sıçayım.
No mercy!
Ya oğlum. Yeniliyoruz ya. Aa. Tamam kanka, tamam. Sen...
The red team leads with 30 seconds left. Killing spree for the red team!
Red team victory!
Reloading!
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Morgan eline sağlık, çok iyi oynuyor. Zaten skoru gördünüz 26-8. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Seviyorum sizi. Görüşürüz.